Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu dersimizde 6. sınıfın 9. ünitesi olan Saving the Planet yani Gezegeni Koruyalım adlı üniteyi işleyeceğiz. Öncelikle dersimize bu ünite içerisinde bulunan önemli kelimelerle başlayacağız ve ardından konu anlatımını yapacağım. Haydi dersimize başlayalım. Cut down tree. Ağaç kesmek. Plant a tree. Ağaç dikmek. Waste bin. Çöp kutusu. Plug. Fiş. Fişi prize takmak. Unplug. Prizden fişi çekmek. Electrical devices. Elektrikli cihazlar. Protect the planet. Gezegeni korumak. Planet. Gezegen. Trash. Rubbish. Garbage. Litter. Çöp. Damage the forest. Orman tahribatı. Turn on. Switch on. Açmak. Turn off. Switch off. Kapatmak. Recycle batteries. Pilleri geri dönüştürmek. Save energy. Enerjiyi korumak. Public transportation. Toplu taşıma aracı. Pick up rubbish. Collect rubbish. Çöp toplamak. Throw rubbish. Drop litter. Çöp atmak. Waste. Atık, boşa harcamak. Air pollution. Hava kirliliği. Water pollution. Su kirliliği. Noise pollution. Gürültü kirliliği. Wind energy. Rüzgar enerjisi. Tap. Musluk. Destroy. Tahrip etmek, imha etmek. Global warming. Küresel ısınma. Energy saving bulb. Enerji tasarruflu ampul. Solar energy. Güneş enerjisi. Natural resources. Doğal kaynaklar. Environment. Çevre.
Harmful, zararlı. Recycle bin, geri dönüşüm kutusu. Pollution, kirlilik. Protect, korumak. Product, ürün. Danger, tehlike. Electricity, elektrik. Paper, kağıt. Glass, cam. Plastic, plastik. Metal, metal. Eco-friendly, çevre dostu. Recycle, geri dönüşüm. Reduce, azaltmak. Reuse, tekrar kullanmak. Traffic jam, trafik kirliliği. Sort out, separate, ayırmak. Hunt, avlamak. Aerosols, sprey ürünleri. Keep environment clean, çevreyi temiz tutmak. Watermill, su değirmeni. Factory, fabrika. Increase, yükseltmek. Decrease, azaltmak. Exhaust fume, egzoz gazı. Cause, sebep olmak. Prevent, önlemek. Warn, uyarmak. Heat, ısıtmak. Filter, süzmek, filtre. World, earth, dünya. Pollute, kirletmek.
Should yapısının kelimelerdeki görevi şu şekildedir. Should bir cümlede tavsiyede bulunmak anlamında kullanılır. Örneğin, hava bugün yağmurlu, şemsiyeni almalısın dediğimizde burada should yapısını kullanmalıyız.
Should'u bir de öğüt veren cümleler içerisinde kullanırız. Eğer matematik dersinin düzelmesini istiyorsan daha çok ders çalışmalısın. Gördüğünüz gibi bu cümle bir öğüt cümlesidir ve burada should cümlesini kullanmamız gerekir. Should bir cümleye meli, malı anlamı katar. Yapmalısın, etmelisin, çalışmalısın, içmelisin gibi anlamlara gelir. Positive form, olumlu hal demektir. Should'u olumlu cümlelerde nasıl kullanacağımızı inceleyelim şimdi birlikte. Eğer should'la ilgili olumlu bir cümle kurmak istiyorsak, cümlemize öncelikle bir özneyle başlarız. I, you, we, they, he, she ve it öznelerinden bir tanesini yazdıktan sonra should kelimesini yazarız. Ve ardından fiile hiçbir şey eklemeden yalın haliyle kullanırız. Should'a dikkat etmeniz gereken şey şudur. Should hiçbir özneye göre şekil almaz, hiçbir özneye göre değişikliğe uğramaz. Her öznede should diye kullanılır ve fiil de yine birinci haliyle yalın haliyle kullanılır. Yani should'u ve fiili değiştirmek zorunda değiliz. Bu yüzden should kullanımı oldukça kolay bir kullanımdır. Şimdi bununla ilgili örnekler inceleyelim. You should take a painkiller. Sen bir ağrı kesici almalısın. You öznesinden sonra gelen should kelimesi bu cümleye meli malı anlamı katmıştır. Ağrı kesici almalısın. Bu senin için iyi olur anlamı katar. İkinci örnek şu şekildedir. I should eat vegetables. Ben sebze yemeliyim. I öznesinden sonra kullanılan should kelimesi bu cümleye de meli malı anlamı katmıştır. Benim sebze yemem sağlığım için iyidir. Bu yüzden yesem iyi olur, yemeliyim anlamlarına gelir. Should kelimesi az önce de bahsettiğim gibi hiçbir özneye göre değişikliğe uğramaz. Olduğu haliyle kullanılır. Bir sonraki örnek şu şekilde. He should stay in bed. O erkek yatakta kalmalı. He öznesinden sonra kullanılan should kelimesi bu cümleye meli malı anlamı katmıştır. Yapması onun için daha iyi olacaktır. Bu yüzden yatakta kalmalı. I should drink milk. Ben süt içmeliyim. I öznesinden sonra should kullanılmış ve should hiçbir değişikliğe uğramadan olduğu haliyle kullanılmıştır. Ben süt içmeliyim. İçersem benim için daha iyi olur. Negative form, olumsuz hal demektir. Eğer should'u olumsuz cümleler içerisinde kullanmak istiyorsak şu şekilde kullanmalıyız. Should'un olumsuz hali shouldn't'tır. Shouldn't'ın uzun yazılışı should not'tır. Ama bu genelde kısa olarak yani shouldn't olarak kullanılır. Şimdi shouldn't'ın kullanım kurallarını inceleyelim.
Eğer shouldn't'ı cümlede kullanmak istiyorsak cümleye yine bir özneyle başlarız. I, you, we, they, he, she ve it öznelerinin bir tanesini yazdıktan sonra cümlemize shouldn't yani should'un negatif hali olan shouldn't kelimesini yazarız. Ardından yine fiilin birinci halini kullanırız. Fiil yine hiçbir değişikliğe uğramaz. Shouldn't cümleye yapmamalısın anlamı katar. Yapman iyi olmaz, yapmasan daha iyi olur gibi anlamlara gelir. Şimdi bununla ilgili örnekler inceleyelim. You shouldn't eat fast food. Sen fast food yememelisin. You öznesinden sonra kullanılan shouldn't kelimesi bu cümleye yapmamalısın, yapmaman senin için daha iyi olur anlamlarını katar. Diğer bir örnek şu şekildedir. He shouldn't drink cold water. O soğuk su içmemeli. He öznesinden sonra kullanılan shouldn't kelimesi bu cümleyi negatif yapmıştır ve eğer soğuk su içmese onun için daha iyi olacağı anlamı katmıştır. Bir sonraki örnek şu şekildedir. We shouldn't carry heavy things. Biz ağır şeyler taşımamalıyız. Ağır şeyler taşımak sağlığımız için iyi değildir. We öznesinden sonra kullanılan shouldn't kelimesi bu cümleye negatif bir anlam katmıştır ve yapmamaları gerektiği anlamını katar. Yapmamaları onlar için, onların sağlığı için daha iyidir. Question form, soru hali demektir. Eğer should kullanarak soru cümlesi oluşturmak istiyorsak onun da kuralı şu şekildedir. Cümlemize bu sefer should ile başlarız. Ardından I, you, we, they, he, she ve it öznelerinden bir tanesini kullanırız ve daha sonra fiilin birinci halini yani fiile hiçbir ek eklemeden olduğu haliyle kullanırız. Eğer İngilizce'de yardımcı fiilleri kullanarak soru cümlesi yapmak istiyorsanız onu cümlenin en başına alırsınız. Buradaki should gibi. Ardından özneleri ve daha sonra fiili yazarsınız. Örnekleri inceleyelim. Should she go to bed early? O kız yatağa erken gitmeli mi? Gördüğünüz gibi should cümlenin en başında kullanılmış ve bu cümleyi bir soru cümlesi yapmıştır. Böyle bir soruya cevap vermek istiyorsak bu sorunun cevabı evet ya da hayır ile başlamalıdır. Yani yes ya da no ile başlayan cümleler kurarak cevap vermeliyiz. O kız yatağa erken gitmeli mi sorusunun cevabı yes, she should. Evet, o kız gitmeli. Neden? Çünkü bu onun için faydalı bir şeydir. Bunu yapması gerekiyor anlamına gelir. Soruyu should ile sorduğumuz için cevap verirken cümlenin sonunda yine should'u kullanırız.
Should he eat hamburger? O erkek hamburger yemeli mi? Gördüğünüz gibi should cümlenin en başında kullanılarak bu cümleyi bir soru cümlesi yapmıştır. Buna no, he shouldn't diye cevap verebiliriz. Hayır, o yememeli. Gördüğünüz gibi should ile başladığımız için ve bu cümle no ile başlayıp negatif bir cümle olduğu için shouldn't ile bitiririz cümleyi. Hayır, yememeli. Yani bu onun sağlığı için iyi değil. Bu yüzden yememesi daha uygundur anlamını katarız. Should they drink milk? Onlar süt içmeli mi? Should yine cümlenin en başında kullanılarak bu cümleyi bir soru cümlesi yapmıştır. Eğer cevap vermek istiyorsak yes, they should. Evet, onlar içmeli. They öznesinden sonra yine should kullanılmıştır. Çünkü soruya should ile başladığımız için cevabı da should ile bitirmeliyiz. Onlar süt içmeli, bu onun için iyi bir şeydir anlamına gelir.
Do's for the environment. Çevreyi korumak için, yani içinde yaşadığımız gezegeni korumak için neler yapmalıyız? We should sort out rubbish. Çöpleri ayırmamız gerekiyor. We should save water. Suyu korumalıyız. We should plant more tree. Daha fazla ağaç dikmeliyiz. We should use eco-friendly products. Çevre dostu ürünler kullanmalıyız. We should use public transportation. Toplu taşıma araçlarını kullanmalıyız. We should recycle materials. Materyalleri geri dönüştürmeliyiz. We should save electricity. Elektriği korumalıyız. We should protect wildlife. Vahşi hayatı korumalıyız. We should stop water pollution. Suyu kirletmeye son vermeliyiz. İçinde yaşadığımız gezegeni korumak için bunları yapmamız gerekiyor. Don'ts for the environment. Dünyamızı korumak için yapmamamız gerekenler de bunlardır. We shouldn't cut down tree. Ağaçları kesmemeliyiz. We shouldn't destroy forest. Ormanları tahrip etmemeliyiz. We shouldn't drop litter. Yerlere çöp atmamalıyız. We shouldn't waste paper. Kağıtları boşa harcamamalıyız. We shouldn't pollute soil. Toprağı kirletmemeliyiz. We shouldn't hunt wild animals. Vahşi hayvanları avlamamalıyız. We shouldn't use fossil fuel. Fosil yakıtlarını kullanmamalıyız. We shouldn't pollute air. Havayı kirletmemeliyiz. We shouldn't eat junk food. Abur cubur yememeliyiz. İçinde yaşadığımız gezegeni korumak için yapmamamız gerekenler bunlardır.